Olamaz Dollar. Aile toplantılarımız her yıl daha da kalabalıklaşıyor. Ve gelen herkes de milyoner. Sen iyi misin Dollar?
Oh, seni yaramaz. Bu küçük bebeğimin 1000 dolarlık permasını bozdun. Oh, şu hale bak.
Aa tanrım. Bir kez olsun zengin olmayan bir akrabamla tanışsam başka bir şey istemiyorum. Buldum. Hemen soy ağacına bakacağım. Belki de zengin olmayan birilerini bulurum. İşte bana en aklı başında akrabalarımı bulacak olan program. Aa bak işte buldum. Alfa Alfie Rich ve eşi Thistle. Dördüncü göbekten kuzenlerim. Onları hemen ziyaret edelim Dollar. Tennessee bekle bizi, geliyoruz. Hadi gidelim Dollar. Fakir akrabalarımla tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Bu son önerimiz Pepperidge. Çiftliğine 1000 dolar veririz, tamam mı?
Satmıyorum. Biz burada oturup sade bir hayat sürmek istiyoruz karımla birlikte.
O öyle düşünüyor. Onlarla işimiz bittiğinde hayat pek de kolay olmayacak. <laughs>
Merhaba, ben Richie Rich, kuzeninizim. Bu da Dollar.
Hoş geldin kuzen. Geleceğinizi bildiren telgrafı daha önce almıştık.
Evet, geleceğinizi öğrenince sizin için bir çiftlik turu ayarladık.
<laughs> Bu çiftçiler topraklarında petrol olduğunu henüz bilmiyorlar. <laughs>
Ve onları korkutarak topraklarını ucuza kapatabileceğiz.
Aa şuna bak Pepi. Daha önce hiçbir atın çektiği limuzine binmemiştim.
Biz Rich Billis çok iyi yaşarız kuzen Richie. Bu bizim korkuluğumuz. Bunlar da ineklerimiz. İnatçıyla geveze. Burası yüzme havuzumuz ve domuzumuz. Adı Sefil. Gelin, gelin size kulübemizin içini de gösterelim. Bu da bizim uşağımız Bay Richie.
Evimize hoş geldiniz efendim.
Hey, İngiliz bir uşak. Ve burası çok konforlu.
Evet, evimizde sürekli sıcak su bile var.
Aa, Memi ve Pepi krallar gibi yaşıyor Dollar. Bir fırtına. Ama buralarda fırtına olmaz ki.
<laughs> Bu yapay fırtınamız bu zavallıları ürkütüp topraklarından kaçırıp bize ucuza sattıracak. <laughs>
Aa, Dollar nerede?
Evet, şimdi de burayı cehenneme çevirelim. <laughs>
Bakın. Şimdi de sinekler. Ama burada sinek olmaz ki. Petrol. Dollar petrol birikintisine düşmüş. Burada petrol var. Sanırım bu serseriler sizi korkutup toprağı ucuza almaya çalışıyorlar. Onları bulmalıyız. Pepi, tazın var mı?
Hem de harika bir tazım var. Pigsville'deki en iyi tazı benim tazımdır.
Bu fırtına ve sinekler Rich Billy'leri korkutmuştur. Şimdi bu toprağı ucuza alabilir.
Aferin sefil. Şimdi onları yakalamalıyız.
Rich Billy'ler bizimle uğraşıyor. <laughs> Bu ufaklık bizi asla yakalayamaz. <laughs>
İşte Richie'nin fırtınası.
Hey, tamam, teslim oluyoruz, teslim oluyoruz.
Ya teslim oluyoruz, teslim oluyoruz, tamam.
Yeni bir kulübe inşa etmek için bolca ağaç kesmek zorundayız.
Buna hiç gerek yok. Bakın, babamın inşaat şirketi bu işi halletti bile. Bu harika değil mi Dollar? Pigsville'de bir aile toplantısı düzenlediler.
Ay, Richie'nin sahip olduğu şu eve baksana.
Evet, 57 oda, uşaklar için ayrı bir kat, tenis kortu, sauna, sinema salonu ve...
Ve evet doğru, tamam, bu yalnızca kuşları için. Kim bilir kendi evi nasıldır.
Ya.
Hmm.
Oh Marshall, kasabamızı yeniden kurtardın.
Ve şimdi de reklamlar.
Merhaba dostlar, şimdi Puçi mamaları zamanı. Dünyanın en lezzetli köpek maması. Mamaların en iyisi, Puçi maması.
Puçi mamaları çok nefistir. Puçi mamaları çok lezizdir.
Hey, hatırlattığın için sağ ol Dollar. Babamın Puçi Mama fabrikasını gezmem gerekiyordu, haklısın.
Oy, ben de, ben de, ben de, ben de.
Üzgünüm Dollar, köpekleri almıyorlar. Görüşürüz.
Puçi Mama Fabrikası'na hoş geldin Richie.
Köpekler giremez.
Puçi mamaları reklam çekimi 3.
Lezzetli Puçi mamalarının tadına köpeğiniz asla dayanamaz. Ve bu lezzeti kanıtlamak için birazdan bir gösteri yapacağız. Evet, şimdi size bu konuda harika bir gösteri sunacağız. Oo.
Hey Dollar, bak sana fabrikadan ne getirdim. Bir yıl yetecek kadar mama. Bu öğlen yemeği için ne getirdin?
Reçel ve fıstık ezmesi. Peki ya sen?
Bende salam, kek ve şeftali var.
Bende sadece sağlıklı sebzeler var. Peki ya senin beslenme çantanda neler var Richie? Söyler misin hayatım?
Bilmiyorum. Cadbury, benim kese kağıdımda neler var?
Sizinkinde fıstık ezmesi ve reçelli ekmekte salam var efendim.
Aa, Richie, daha önce hiç orman safarisine katılmamıştım. Aa, bir zürafa.
Evet Gloria, bunun gibi pek çok hayvan daha var. Aslanlar, filler ve zebralar.
Aa, çok hoş. Kendi özel ormanınızda pek çok hayvan var.
Biliyor musun, burada timsahlar da var.
Oh Richie, ormanınız biraz kalabalık değil mi? Ne dersin ha?
Haklısın. Bazılarını babamın Afrika'daki topraklarına gönderebilirim. Bay Manharo'yu arayıp orada yeterli yer olup olmadığını sorayım.
Ben Manharo. Merhaba Richie. Doğal parkla ilgili kötü haberlerim var. Evet. Doğusunda altın, batısında da elmas bulduk. Ne dersin? Şuraya bak.
Aa, bu çok kötü. Altın ve elmas yüzünden hırsızlar gelip hayvanları rahatsız edecek. Peki ya kuzey bölgesi?
İmkansız. Orası gizemlidir. Hırsızlar garip bir şekilde bütün hayvanları çaldı. Orası park için uygun değil.
Ama bir tek orası kaldı. Hayvanlarımı Afrika'ya getirmekle kalmayıp oradaki gizemi de çözmüş olacağım.
Aa, ne hoş, bu kez gerçekten safariye gidiyoruz. Tıpkı Nuh'un gemisi gibi. Oh. Oo, gerçekten ürkütücü bir yer burası.
Yakında hava kararır. Kamp kuralım. Yarın araştırmaya başlarız. Çadırımızı buraya kuralım.
Aa, iki katlı bir çadır. Ne hoş. Harika bir şey bu.
Ve de bir piknik masası. Fıstık ezmeli sandviçe ne dersiniz bayan?
Evet, evet, evet.
Dollar, hayır sana değil. İyi misin Dollar?
Evet, evet.
Hey, Dollar'ın düştüğü hendeğe bak.
Aa Richie, nedir bu?
Dev bir kuşun pençe izine benziyor.
Aa, belki de bütün hayvanları bu dev kuş çalıyordur. Ne dersin ha?
Aa. Tabii bugünlerde dev kuşlar benzinle beslenmiyorsa.
Aman tanrım, bu da ne? Olamaz. Aa, bu da ne?
Bir fil. Olamaz. Çabuk hendeğe atlayın.
Olamaz. Dev bir yaratık. Artık hayvanları kimin çaldığını biliyoruz, öyle değil mi Richie?
Evet, haklı olabilirsin. Ama bence burada bir şeyler dönüyor. Profesörün röntgen ışınlı dürbünüyle olup bitenleri bir göz atmak istiyorum. Bu dev kuş aslında bir uçak. Ve pilotu da bir zamanlar iyi bir hayvan terbiyecisi olan Barnum Bullwhip tabii ki.
<laughs> İşçi filoma yeni bir hayvan daha. Yakında çalışmalarımı bitirip Afrika'yı bir günde ele geçireceğim. Buna az kaldı. Çok az. <laughs>
Aa, yaratık doğru Gizemli Dağa gitti.
Hemen zirveye çıkıp Bullwhip her ne yapıyorsa onu durdurmamız gerekiyor.
Ama nasıl? Bu dağ oldukça dik. Ona asla tırmanamayız Richie. Bu imkansız bir şey.
Hayır, tırmanırız. Cadbury her an buraya gelebilir Gloria. 1, 2, 3. Tamam, saat 4, çay saati.
Çay saati efendim.
Saat tam 4, çok dakiksin Cadbury.
<laughs> Ha, demek Richie Rich planlarımı bozmaya geliyor. Şimdi mekanik yaratığım o şımarık çocuğa benimle uğraşılmayacağını öğretir. <laughs>
Oo, yine o yaratık geliyor, olamaz.
Teşekkür ederim Dollar. Yaratığın aklını karıştırıp bizi istediğimiz yere indirdin. Bu o çalınan fil. Gelin. Hey, şuna bakın. Aa, aman tanrım.
Bu Lipta'nın içine gizli bir üs kurmuş olmalı.
Ve de Afrika'ya doğrulttuğu bir lazer tabancası var.
Kes sesini! Birazdan seni de hipnotize edip amaçlarıma ulaşmam için bana yardım etmeni sağlayacağım. İşçilerime katıl. Kütükleri kaldır. Evet, çok yakında benzersiz kalem sona erecek ve ben de bütün Afrika'yı kontrol etmeye başlayacağım. Tüm Afrika benim. <laughs>
Bu hayvanları normal hallerine döndürüp Bullwhip'i durdurmamız gerekiyor.
Peki kapıdaki bekçileri nasıl geçeceğiz efendim?
Bir planım var. İçeri girip hipnotize aletini kapatmalıyız ve bize cesur bir köpek gerekiyor. Dollar gibi.
Evet ben.
Evet, evet, sen, tabii ki sen. Gidelim dostum. Gidip planımızı uygulamaya başlayalım. Hadi Dollar, gorillerin dikkatini dağıt. Biz de içeri girelim. Ama lütfen dikkatli ol. Şimdi hipnotize aletini kapatıp hayvanları normal haline döndürelim. Aa, hayır.
Aa, Dollar hipnotize oldu.
Onu kurtarmam gerekiyor.
Şimdi olmaz efendim, bakın.
Seni pis yaratık, o tuğlaları kaldır hadi.
Şşt! Sessiz ol. Seni çıkartacağım.
Aha, yine mi sen Richie Rich? Yakala onu!
Dikkat et Richie!
Profesörün mekanik ağaç dalı işime yarayabilir Gloria.
Oldukça zekisin Richie Rich. Ama arkadaşların gorillerime karşı koyamayacaklar canım. Yakalayın!
Aman tanrım, bu tam bir felaket.
Cadbury uzun süre onlarla baş edemez. Acele etmem gerekiyor.
Merhaba. Evde kimse var mı? Kim o demeniz gerekiyordu çocuklar. Teşekkür ederim. Şimdi hipnotize aletini kapatıp hayvanları normale döndürelim.
Bu biraz zor Richie Rich. Aslanım sizleri halledecek.
Şimdi bunu kapatıp hayvanları kurtarayım. Evet. Şimdi de Bullwhip'i halledeyim.
Beni yakalayacak kadar hızlı koşamazsın Richie Rich.
Sen öyle san Bullwhip. Fıstık ezmesi disketim seni her an durdurabilir. Bunu sakın aklından çıkarma, oldu mu?
Aa! Aa! Hayır, hayır. <laughs>
Tebrik ederim efendim. Ona resmen yapıştınız.
İki zürafa, iki zebra.
Sağ ol Richie. Afrika'nın en iyi doğal parkını kurduk. Çok teşekkürler.
Ha, doğadan bahsederken Dollar nerede Richie?